Herkese merhaba. İkinci video ile devam ediyoruz. İkinci videoda yine Codewars üzerinden başlayalım. Buradan practice deyip yine en kolayları seçip sıradaki soruya geçelim. Şu Gravity Flip dediği soruyu bir inceleyelim. Şimdi bu soruyu okurken öncelikle burada videoyu durdurup soruyu kendiniz okumaya çalışın. Şimdi eğer bu konuda sıkıntı yaşarsanız da şu an birlikte devam o okumaya devam edebiliriz. Sorunun ilk başlarında biraz böyle senaryo da uydurmuşlar kendilerince. Uzun uzun anlatıyorlar. Ama e, yaptıkları şey şu. Bir tane bir kutu var. Kutuların içinden bütün kutuları, şu her biri birer kutu. Şu kutuları kapsayan başka bir kutumuz var. Bu kutunun yer çekimi yönünü istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Soru bu şekilde. Ve bu yönünü değiştirdiğimiz zaman sıralama neye göre değişiyor? Bunu soruyorlar. Şimdi ben bunu hatta şöyle biraz çizerek göstereyim. Şurada bir kutumuz var. Bunlar küçük kutular. Bu kutuların dizilimi biliyoruz. Şimdi bu dizilimi şöyle yapmışlar. Bir array demişler. Yer çekimi normalde aşağıya doğru olduğu için bu kutular üste biniyor. bir, iki, üç. Birinci sütunda üç tane var. bir, iki. İkinci sütunda iki tane var. Üçüncü sütunda bir tane var. Dördüncüde iki tane var. Bunu bize array olarak veriyorlar. Array'imiz şurada. Burada gördüğünüz gibi aynısını vermişler. Diyorlar ki eğer yer çekimini çevirirsek sağ tarafa doğru ne olurdu? Ne olur? Şu kutumuz şuraya düşer. Şu üç tanesi üstte dizilir. Şu dört tanesi de yan yana dizilir. Ama bizden yine bunu yukarıdan bakış baktığımızda göreceğimiz şekilde kaç tane üst üste geldiğini onlara geri olarak dönmemizi istiyorlar. Şu bir, şu iki, şu iki, şu üç. Soru bundan ibaret. Şimdi burada videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışın. Videoyu durdurduysanız ve şu anda çözdüyseniz devam edelim. Ben ikinci ipucunu vereyim. Bu ipucundan sonra yeniden yine çözmeye çalışın. Eğer yine çözemezseniz bu sefer tekrar birlikte çözmeye devam edeceğiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi right diye, sağ diye vermişlerdi. Şimdi bir de aynı soruyu, şu soruyu sol diye e, verseydiler, left diye, yani bu tarafa dizilseydi ne elde ederdik ona bakalım. Şu kutucuk en solda yer alacaktı. Şu kutucuk üç tanesi bu tarafa dizilecekti. Şuraya yapışacaktı. dört tanesi de en altta yine zaten olduğu gibi duracaktı. Yine yukarıdan baktığımızda üç, iki, iki, bir olacak. Şimdi bu ipucuyu da aldıysanız buradan sonra soruyu biraz daha mantıklı hale gelmiştir. Yani bize verilen değerde right ve şu array verildiği zaman bunu elde ediyoruz. Burada right yerine, sağ yerine sol diye verilseydi, yer çekimi soldan olsaydı ne elde edecektik? üç, iki, iki, bir. Şimdi dikkat ettiyseniz burada çok önemli bir ayrıntı var. Zaten soruyu bu ayrıntıyı fark etmek çözüyor. Burada gördüğünüz gibi sayılar dağınık şekilde duruyor. Aslında sıralamayı değiştirmiş oluyoruz. üç, iki, bir, iki şeklinde olan şeyi bir, iki, iki, üç şeklinde sıralamış oluyoruz. Diğer türlü sola doğru sıraladığımız zaman da üç, iki, iki, bir. Yani şu sağla sol birbirinin tam tersi. Ve sağ dediğimizde bir sıralama küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Sol dediğimiz zaman da büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Soruyu böyle çözersek direkt sonuca ulaşmış oluruz. Diğerinde de bu örnekte de aynısı yapılmış. Şurada yine bir, dört, beş, üç, beş verilmiş. beş, beş, dört, üç, bir olmuş. Soldan sıraladığı için büyükten küçüğe sıralanmış. Şimdi soruyu çözelim. Ne yapmamız lazım? Şurada şu D dediği direction, uzun uzun yazmamışlar ama Böyle. E dediği de array. Bize verdikleri dizi. Şimdi ne yapmamız lazım? Diziyi bir sıralayacağız. Array dot sort dediğimiz zaman bu sort şeyini kullandığımız zaman sıralama yapmıyoruz. Bu tam olarak düzgün çalışmıyor. Daha doğrusu alfabetik sıralama yapıyor. Sorun orada. JavaScript'te array sort diye arattığımızda prototype sort, şunu incelersek göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada alfabetik sıralı bir şey var. Aylar yazılmış ve sıralanması istenmiş. Gördüğünüz gibi alfabetik olarak sıralamış. Burası doğru çalışıyor. Ancak sayılarda durum biraz farklı. Sayılarda bir, otuz dört, yirmi bir gibi böyle sayılar koymuşuz. Ama bir, bin, yirmi bir, otuz dört şeklinde sıralama olmuş. Neden? Çünkü alfabetik gibi düşünüyor yine. Birler önce geliyor, sonra ikiler, sonra üçler şeklinde. Basamak sayısını önemsemeksizin hangi rakam en küçükse başta onu alıyor. Bize bu lazım değil. Bize gerçekten sayıların sıralandığı bir şey lazım. O yüzden sort'un içinde compare function dediği bir şey var. Bu karşılaştırma yapıyor. Yani sort algoritması bu fonksiyon çalışırken ona vereceğimiz özel bir sıralamayla istediğimiz şeyi yapabiliyoruz. Buraya bir function veriyoruz. Bu function'ın iki elemanı oluyor. A ve B. Bu A ve B'yi karşılaştırıp ona göre bir formül veriyoruz ve o karşılaştırma ona göre yapıyor. A eksi B dediğimizde hangisi hangisinden büyükse, mesela A büyükse bu true olarak döneceği için ona göre sıralama yapacak. A küçükse negatif olacağı için daha farklı bir sıralama olacak. False gibi olacak. Bakın return diyeceğim. Şurada function, pardon function dediğim için arrow function gibi yazdım. Normal function gibi yapalım. Tabii normal function yazarsak şunun içine bir de return yazmamız lazım. Bu şekilde bir, dört, yirmi bir bin şeklinde bir sıralama yaptık. Bunu şu function'ı bu şekilde yazmaktansa arrow function şeklinde de yazabiliriz. Şöyle kısaca büyüktür A eksi B. Şöyle yaptığımızda da aynı şey çalışıyor. Hiçbir fark yok. Sıralamayı büyükten küçüğe sıralamak isteseydik ne yapacaktık? B eksi A dediğimizde de büyükten küçüğe doğru sıralamış oluyoruz. Bu arada bu başka formüller olarak şeyleri biliyorsunuzdur. Sort yaptıktan sonra şöyle bir sıralayayım. Sonra bu array sort'u array reverse dediğim zaman tam tersine çevirebiliyorum. Ama bu bir kere sıralama algoritması çalışıyor. Sonra bir daha başka bir algoritma çalıştırmış oluyoruz. Bu çok da güzel bir yöntem değil. O yüzden baştan, en başından formülümüze göre büyüktür ya da küçüktür diye sıralasak en doğru çözüme ulaşmış oluruz. Ben bu kodu kopyaladım. Buraya yerleştirdim. <clears throat> Gördüğünüz gibi sıralama yaptık. Yalnız bizim yönümüze göre biz sıralamayı değiştirecektik. Direction, şu fonksiyonu istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Şimdi burada bir if yapıp direction yönümüz eğer right ise, sağdan sola ise küçüktür diye, değilse de b eksi a yapacağız, tam tersine. Şöyle test edersek kodumuz çalışmış oldu. Bu arada tekrar şunları kısaltalım. Direction'a D, array'e E diyelim. Onların dediği gibi. Bu şekilde sıraladığımız zaman da çözüme ulaşmış oluyoruz. Yine daha kısa yöntem olarak şu return'ü tek satır olduğu için süslü parantezleri kullanmaksızın şuraya doğrudan da yazabiliyorduk. Bunu da hatırlarsınız. Hatta bir satır altı inip şöyle de yapabiliyoruz. Bir farkı yok. Aynı şekilde çalışıyor. Soru bundan ibaretti. Bu haliyle çözmüş olduk. Attempt deyip girebiliriz. Bu kadardı. Şimdi diğer arkadaşların çözümlerine bakalım. Genel olarak gördüğünüz gibi bizim yaptığımız gibi yapmışlar. A ve B demiştim ben ama X ve Y elemanları demişler. Biraz daha güzel isimlendirme olmuş. Çünkü şuradaki A ile benim A karışabilirdi. Ben bu içerideki A elemanın array'in içindeki ilk, yani seçilen birinci eleman, ikinci eleman gibi Karşılaştırmıştım. Ama burada X ve Y diye isimlendirmek daha güzel olmuş. Gerçekten güzel bir cevap. Diğerleri de aynı cevaplar. Biraz daha farklı yazılmış. Hep aynı şekilde hep sort şeyleri var. Şurada çok daha güzel bir şey yapılmış. Burada klasik sort algoritması kullanılmamış. Tamamen kendi sıfırdan bir sort algoritması yazmaya çalışmış. Aslında tabii bizim yaptığımız gibi yapmak daha iyi ama sort metodu olmayan bir programlama dili kullanıyor olsaydık o zaman sort algoritmasını bizim yazmamız gerekecekti. Yani o da çok güzel bir antrenman oluyor. Çünkü sort sıralama işi sadece tek bir şeyden ibaret değil. Pek çok farklı şekilde yapılabilir. Bununla alakalı pek çok örnek var. Sorting algoritması ile alakalı. Şunların her biri sıralama algoritması. Her biri farklı şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi rastgele bir array verilmiş. Rastgele array'de quick'ler güzel çalışıyor. Bayağı hızlı çalışıyor. İşte neredeyse ortalama sıralı olan bir şeyde quick'ler biraz daha nispeten yavaş çalışıyor. Şu insertion'lar çok daha hızlı çalışıyor. Ters olanlarda gördüğünüz gibi bunlar bayağı bayağı yavaş çalışıyor. Çünkü tamamen tek tek elemanları taradığı için biraz daha uzun sürmüş oluyor. Her birinin algoritması farklı. Her biri farklı bir mantıkta çalışıyor. Burada eğer yapabiliyorsanız sort kullanmadan sıfırdan kendiniz bir algoritma yazmaya çalışın. Nasıl yapacaksınız? Bir tane for each kullanıp bununla bunu kay birinci elemanla ikinci elemanı, ikinci elemanla üçüncü elemanı veya işte başka bir şekilde başka yöntem yaparsanız o da olabilir. Belki her bir sıralamayı yapıp en küçük elemanı başka bir array'e taşıyabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Dediğim gibi buradaki sıralamaların her biri bir farklı mantıkta çalışıyor. Muhtemelen bunlardan birini e, yapacaksınız siz de. Bunları denemenizde fayda var. Hatta bununla alakalı da çok güzel bir e, video da var. Sıralama algoritmasının gösterildiği. Onu da yine açıklamalarda paylaşırım. Bu haliyle sorumuz bundan ibaretti. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşçakalın.